Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda görmüş olduğunuz bu lastik toka fiyonk modelinin yapılışını paylaşacağım. Ee, biraz önce arkadaşlar bunu tasarladım. Hemen yapılışını sizlerle paylaşmak istedim. Örmede kullandığım ipliklerim Alize Cotton Gold iplikleri. Tığım da arkadaşlar bir altmış milim. Bu şekilde gördüğünüz gibi pembenin iki tonunu kullanacağım. Öncelikle koyu olanından başlayalım. Sihirli halkamı oluşturuyorum. Arkadaşlar videoma devam etmeden önce kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki butondan abone olabilirsiniz. Bu tür videoların ilk size gelmesini istiyorsanız kanal bildirimini açmanız yeterli olacak. Şimdi devam edelim. Bir zincirle sabitledik ve iki zincir çektik arkadaşlar. Şimdi ipliğimi alıyorum. İkili trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş ikili trabzan yaptım. İpimi çekiyorum, halkamı sıkıştırıyorum. Şimdi ikinci sıraya geçeceğim arkadaşlar. Şöyle kaydırma yapacağım. Bu şekilde kaydırmamı yaptım. bir, iki zincir çektim. İlk trabzan kaydırma yaptığım yere bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane yaptım. Bir sonrasına geçiyorum ve tekrar aynı yuvaya. Bundan sonrakileri arkadaşlar her bir yuvaya çift batacağım. Sıra sonunda dokuz adet ikili trabzanımız olacak. üç tane yaptım. dört, yine aynı yuvaya. beş, bir sonrasına altı, aynı yuvaya yedi, bir sonrasına sekiz, yine aynı yuvaya dokuz. dokuz adet ikili trabzanı yaptım. Şimdi üçüncü sırama geçiyorum. Şöyle yine bir kaydırma yapalım.
bir, iki zincir çekelim. Her bir yuvaya burada arkadaşlar çift batacağız. İkili trabzanlar yapacağız. İkişer tane. Sıra sonunda on sekiz adet ikili trabzanımız olacak. üç, aynı yuvaya dört, bir sonrasına beş, aynı yuvaya altı, bir sonrasına yedi, aynı yuvaya sekiz, bir sonrasına dokuz, aynı yuvaya on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. Pardon, dördüncü sıramıza geçiyoruz. Bir, iki zincir çekiyoruz. İpliğimizi alıp her bir yuvaya yine iki adet ikili trabzan yapalım. Sıra sonunda otuz altı adet ikili trabzanımız olacak. Ve bu şekilde devam edelim. Sıramızı tamamlayalım. Evet, toplamda otuz altı ikili trabzanımız olacak. Şimdi yine kaydırma yaparak beşinci sıramıza geçiyorum. bir, pardon, zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Kaydırma yaptık. İpliğimizi aldık. bir, iki sayıyorum. Üçüncüye giriyorum. İkili trabzan yapıyorum. Buraya altı adet ikili trabzan yapalım. iki, üç, dört, beş ve altı. bir, iki, üçüncüye kaydırma yapıyorum. İpliğimi alıyorum. bir, iki, üçüncüye yine altı adet ikili trabzan yapıyorum.
üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Toplamda altı tekrar yapmış olacağız burayı. beş ve altı, bir, iki, üç, bir, iki, üç, altı, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Son tekrarımızı yapıyoruz. üç, dört, beş ve altı. Şu başlangıca kaydırma yapalım. Bir zincir çekelim, ipimizi keselim. Arkadaşlar tek renk yapacaksanız ipinizi kesmeden devam edin. Ben iki renkli yapacağım. Şimdi bunu kesiyorum. Şimdi diğer rengimi aldım. Başlangıca ipimi sabitliyorum. Şu ipi arkadaşlar içeriden öreceğim. Şöyle bir zincir çektim. Bir sonrasına kaydırma yapacağım. Bir zincir, bir sonrasına kaydırma. Evet, yani bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. Zincir çekiyoruz ve bir kaydırma yapıyoruz. Her bir yuvaya bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Sıramızı tamamlayacağız.
Fiyonkumuz bu kadar arkadaşlar, yapılışını göstereceğim. Bir, bir tane de aynısından yapalım. Bunları birleştireceğiz daha sonra. Şöyle. Evet. Tamamladık arkadaşlar. Son işlemlerimi yapıyorum. Şurayı da son olarak kaydırmamı yapıyorum. İpimi kesiyorum. Şimdi arkadaşlar içeriden şöyle şuralardan alıp yok edelim ipliği. Kenarlardan alıyorum ben şu. Yaptım. Şimdi bir tane daha yapalım aynısından. Evet arkadaşlar, bu şekilde iki tane yaptık. Şu iplerini kesmeden önce sihirli halka ipleri bunlar. Sıkılamak istiyorum. Şöyle sıkıştıracağım şöyle arkadaşlar. Şuradan alıyorum. Zincir çektim bir tane. Daha sonra kesebilirim şöyle. Aynı yapalım bunu da. Şöyle alıyorum. Tığımı soktum. Zincir çektim. Kısaltıyorum. Şimdi arkadaşlar şu başlangıç noktası alta gelecek şekilde ayarlayacağız. Şöyle. Başlangıç noktasına ben şöyle küçükten silikonumuzu sıkalım. Şöyle. Diğerini de aynı şekilde al- alıyoruz arkadaşlar. Şöyle üst üste bu şekilde arkadaşlar. Üst üste gelecek şekilde yaptım.
Şu ipi de şimdi tokama silikonu sıkıyorum. Ve yapıştırıyorum. Şöyle yapıştırdım. Şimdi şöyle bir metre kadar arkadaşlar ipimden kestim. Burayı saracağım. Şöyle saracağım. De geriye doğru saralım. Şimdi arkadan bağlayalım. Şöyle içeriye alacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamlamış olduk. Diğer tokamı da alayım. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.